Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün akşam şu an otogardan geldim. Ligorin civcivleri gönderdik. Dedim ki gelince şöyle bir video çekelim. Bizlere sitem ediyorsunuz. Neden videolar bu kadar azaldı? İşte 2 video gelecekti. Hiç gelmez oldu. 3 günde 4 günde bir video <laughs> gelir oldu. Haklısınız. Yani sizler de haklısınız tabii ki. Ama bizim de bir derece haklılık payımız olduğunu düşünüyorum. Havalar yağmurlu, karlı, kar yeni bitti. Bugün yağmur var. İster istemez kümesler hep kapalı. Bakın orada bir esse maşallah. Aferin tosunuma. Yani ister istemez kümesler hep kapalı. O yüzden hep iç ortam videosu çekmemiz gerekiyor. Fatih abi gerçi dün çekmişti, bugün çekmiştir. Bir iki video çekti. Tabii ben gündüz dükkanda olduğum için gündüzleri çok fazla video çekemiyorum. İzinli olduğum günler çekiyorum anca. Bakın o yedek olan altın zibrit horozunu soranlar olmuştu. İbi biraz soluktu, ne oldu diye. Şu an keyfi gayet güzel. Hatta şu an en iyi keyfi olan o diyebilirim. Gümüş ligorinleri bu tarafa almıştık. Evet gençler, ne var ne yok. Gümüş ligorinlerin de maşallah keyifleri yerinde. 3, 5 artı 1 ile devam ediyoruz. Annem bugün yumurtaların muhtemelen bir kısmını topladı, bir kısmını toplamadı. Çünkü yumurta olan bölmeler var, olmayanlar var. Veya ligorinler komple kesmiş de olabilir. Şimdi yer değişikliği oldu hayvanlarda. Şu yemlerin içine talaş giriyor arkadaşlar. Şu olayı sizler de takip edin. Hayvanlar yemsiz kalmasın. Tabii şöyle ters elimde kaldı. Evet bakın şöyle salladık. Şimdi talaşlar döküldü. Yemlerini yesinler. Bu ligorinin her rengi bir ayrı güzel. Değil mi kızım? Bakın hepsi şarkı söylüyor. Keyifler güzel. Hemen eşelenme içgüdüsü. Ligorinlerde çok fazla. Maşallah keyifleri iyi. Şöyle çıkalım. Tavşanlarda da sürpriz var. Tavşanı da göstereceğim. Bu arada videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım. Gençler, ne var ne yok. Gold brakerlerimiz burada.
Genel bir gösterelim arkadaşlar şöyle. Burada Amerikan horozumuz bütün heybetiyle duruyor. Kapıları açabilirsek tabi. Maşallah çok güzel bir horoz. İsteyen olursa, yani bu bize İsa abiden emanet gelmişti ama <laughs> sanırım o da unuttu, ne yapacağını bilmiyor bu horozu. İsteyen olursa buna yardımcı olabiliriz. Damızlık yetişkin horoz fiyatlarımız 300 liradır bu arada. Onu da söyleyeyim. İsteyen olursa Türkiye'nin her yerine gönderim yaparız. Şöyle rırlarımız. Buranın lambası bozuk. Rırları es geçiyorum o yüzden. İspençler düzeldi arkadaşlar. Şu an ispençlerde sıkıntımız yok çok şükür. Yani tedaviyi hemen tamamladık. Çok uzun sürmedi işin aslı. Hemen ilaçlarını verdik. Altlarını kurulayınca hayvanların keyifleri hemen geliyor. Yani mesele tamamen temizlikle alakalı. Annem bu arada buraya bir toz yem dökmüş ama bu toz yem neyin toz yemidir bilmiyorum. Hiç haberim yok. Bir şeyler dökmüş. Şimdi bugün sobamız yanmıyor. Şöyle birazcık lahana alalım. Daha doğrusu ıspanak veya pazı da deriz biz. Sizin oralarda ne derler bilmiyorum. Şimdi şuradan kaçtıkları için burayı kapatıyoruz arkadaşlar. Şöyle açalım. Kızım. Gitmek yok. Nereye gidiyorsun? Önce bir ödüllerini verelim, sonra yavrulara bakalım. Bugün ben de bakmadım daha yavrularına. Gelin bakayım. Gel. Gel gel. Pişt pişt pişt. Gel. Gel kız, görmedin mi? Sen çok seviyorsun yeşilliği. Gel. Ah. Al şundan ye şundan. Gel kızım sen de gel gel. Burada arkadaşlar şu an sadece dişleri bıraktık. Erkekleri yukarı aldım. Yani iki defa yavrularımız maalesef öldü. Onları erkekler öldürdü diye düşünüyoruz. Maşallah maşallah. Bakalım kaç tane yavrumuz? 3 tanelerdi. Sonradan bir devam etmediyse doğum olayı. Dün akşam 3'tü. Aa, yeni doğum var. Aa yok. 3 tane.
Şunu <laughs> iki sandım. Bakın iki tane sarı, bir tane de normal siyahlardan. Bunları da pet shop'umuzda sütten kesildiklerinde satışa sunacağız. Almak isteyen arkadaşlar şimdiden ayırtabilirler. Şuradaki dişimiz de yine hamile. Bu da doğum yapacak muhtemelen. Yakındır. Yine şöyle bir etrafı kontrol edeyim. Yani yapmış bile olabiliyor arkadaşlar. Tavşanlarda devamlı bakmak lazım. Çünkü ne zaman ne yapacakları belli değil. Şimdi diyorum ki bu aradaki kapıyı kaldıralım, bölmeyi. İleriye doğru burayı komple tavşan yapalım. Yani tavşan hem bakımı çok zor değil, hem satılıyor. Hani dükkanda da soranlar da oluyor. Gönderimle de gönderdiklerimiz oluyor. Bir de güzeller. Yani ekstra bir olayları yok. Sadece kafeslerin sağlam olması gerekiyor. Tellerinin falan. Tek sıkıntı ve eksi yanı o. Hemen kaçmak istiyorlar. Yani yerin beton olması bizim çok işimize geliyor şu an. Yer beton olduğu için rahat rahat burada besleyebiliyoruz. Bu bizim gariban anne ya. Bu kaç kere, bir kere düşük yaptı. Sonra muhtemelen bir daha doğurdu. Yavruları öldü. Bu da bir kere doğurdu arkadaşlar. İki kere. Çünkü iki posta yavrumuz ölmüştü. Bununkiler de öldü muhtemelen. Ama şimdi doğumu fark ettik hemen. Direkt ayırdık erkekleri. Erkekleri de göstereyim. Bunlar da kıpırdanıyor. Bakın. Şimdi doğum yaptığı zaman anneye özellikle yeşilliği falan bol veriyoruz. Hatta bugün annem ne vermiş? Havuç görüyorum. Havuç tarzı bir şeyler de vermiş veya mandalina da benziyor. Turuncu turuncu. Yani özellikle doğum yaptıklarında ekstra besliyoruz ki hayvanlarda güzel süt olsun. Normal zamanda da palet yem. Tabii yine kalıntılar, artıklar. Allah ne verdiyse yiyorlar. Bakın bunun da karnı şiş değil mi kız? Yakındır. Bir sürpriz de bundan gelir. Şu erkeklerimizi de göstereyim. Belki videomuzu ilk kez izleyenler vardır. Babalarını merak edebilirler. Şurayı kapatayım. Burayı kapatmayınca hemen kaçıyorlar. Yani şu aradan direkt çıkıyorlar arkadaşlar. Nasıl oluyor koskoca hayvan şuradan nasıl çıkıyor? Anlaması güç ama çıkıyor. Yani o yüzden tedbiri bırakmamak lazım. Burada da kaçınca yakalamak zor oluyor. Güzel saklanıyorlar. Sağlam saklanıyorlar. Şimdi erkek tavşanlarımız da burada. Bu damızlık baba. Bu insan değil. <laughs> Evet, buraya annem yem de vermiş onlara. Oğlum. Ne yapıyorsun tosunum? Gel gel, gitme gel. Yani bunlara lop diyenler de oluyor. İşte loptan kırma diyenler de oluyor.
Bunun yavrularından devam ettir, direkt lopa döndürürsün diyenler de oluyor ama ya bizim öyle bir hani şu olsun bu olsun diye bir düşüncemiz yok. Güzel olduktan sonra beslemeye devam edeceğiz. Ki çok da güzeller. Hatta bir tüy kesimi falan mı yapsak arkadaşlar? Çok tüylendiler. Geldiğinde bu kadar değillerdi. Şu an ciddi anlamda böyle tüy yumağı oldular. Bakalım öyle bir şeyi de bir araştırırız. Yapılabilir. Videomuzu da burada sonlandırayım. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.